Günler. Alkazak Yağ Bakım ve Klima Servisinde arabanın kaçak testi yapıyoruz şu an makinamızla. Buradan muslukları bağlıyoruz. Sonra sisteme hava yüklüyoruz. Şu an 100 barın üzerinde biraz. Havayı basıyoruz şu hortumdan. Ondan sonra 10 dakika, 5-10 dakika, 15 dakika bekliyoruz. Kaçak varsa uzun vadeli, kısa vadeli, kısa vadeli zaten hemen belli oluyor. Uzun vadeli de şu bar aşağı doğru düşüyor ve dolumu durduruyoruz ve tamire bakıyoruz. Bunu güzel bir şekilde bu makineyle görebiliyoruz, bu aparatla görebiliyoruz. Öbür türlü makine mesela 3 ay, 5 ay sonra kaçan gazları göremiyor ama böyle bu sistemle görebiliyoruz. Sonra da okey olunca da makinamızdan gazımızı basacağız.